Çekmeye çalışıyorum. Bir şeyleri başarmaya çalışıyorum. Ve sizlerin vereceği desteklerle. Yani bildiğiniz üzere bir bilgisayarım yok. Çok iyi bir kameram yok. Yani bir şeyleri daha güzel başarmak için elimden gelen her şeyi çabalıyorum. Oysa ki bakıyorum da çoğu tanıyan insanlar mesela videolarımı izlemeye bile tenezzül etmiyor. Yani ne yapıp videolar, video yapmayı bırakalım mı diye düşünüyorum. Bazen çok böyle hayal kırıklığına uğruyorum çünkü ne bileyim, bir başkasını izlemeye gelince takır tukur izliyorlar ama tanıdık birine bir şeylere destek katmaya gelince yok yani. Bu beni üzüyor yani bu olay. Canları sağ olsun, ne diyeyim ki. Umarım her şey daha güzel olur ve ben daha çok kendimi geliştirmeye çalışacağım sizlerin vereceği desteklerle. Kendinize çok iyi bakın.